Oyuncular yükseldi, ona bakacağız ve e, söyleyeceğim. E, Benzema D L S yirmi ikide seksen iki e, gücü ama D L S yirmi üçte seksen dört oyuncu ve iki artıcı. Antony yetmiş altı gücü, D L S yirmi ikide gücü yetmiş sekiz oyuncu ve iki artı iki artıcı. Y C yetmiş e, seksen olacak D L S yirmi üçte. E, onda da bir yükselme olacak. Curtis D L S D D L S yirmi ikide e, D L S yirmi ikide e, D L S yirmi üçte büyük ihtimalle seksen dört olacak ve bir yükselecek. Konate yetmiş yedi iki artıcı. Torres yetmiş iki seksen olacak D L S yirmi üçte iki artacak. Nunez yetmiş dört olacak. Ee, yani D L S yirmi ikide e, yetmiş dört, D L S yirmi üçte yetmiş altı olacak büyük ihtimalle iki artacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.